Fikrim beni ilgilendirmez.
Congratulations to Sinan Engin, winner of the twenty twenty Nobel Prize in Physics for understanding of the dense states of matter.
Şimdi burada bir tane bardak var. Şu bardak, gördüğünüz bardak. Bu bardak boş. Bu bardağın içine, bu bardağın içine şunu atalım. Atalım. Bak, taştı mı su? Taşmadı değil mi?
Lan her şeyi de biliyor amına koyayım ya.
Taşmadı.
Lan ne oldu?
Mesela. Taşmadı. Şimdi buraya geldik. Bu bardağa suyu doldurduk. Değil mi arkadaşlar? Şimdi fazla atmayayım. Buna attın, ne oldu? Taşıyor. Olan bir şeye, eğer olan bir şeye bir destek yaparsan karşılığını alırsın. Ama demin verdiğim örnek aynı öyle bir örnek. Yani
Lan her şeyi de biliyor amına koyayım ya. Lan ne oldu?
yeter ulan.